Nefes almadığımızın farkında mıyız? Pardon, yeterli nefes almadığımızın. Günümüzde çok çok konuşulan ozon terapisini mutlaka duymuşsunuzdur. Bu terapinin amacı problemli dokuları oksijenden zengin hale getirerek onların canlanmasını ve yeniden fonksiyon kazanmalarını sağlamak. Peki ya günlük yaşantımızda yeterli nefes alıyor muyuz? Dokulara, özellikle de kılcal damarların gittiği o ücra köşelerdeki dokulara yeterince oksijen gönderebiliyor muyuz? Bu sebeple size bugün nefes egzersizlerinden bahsedeceğim. Sizlerin de kolaylıkla uygulayabildiği basit bir tekniği öğreteceğim ve yeterli nefes alarak vücudumuzda nelerin önüne geçebileceğimizden bahsedeceğiz. Nefesle ilgili çalışmalara daha çok meditasyonla ilgili konularda denk geliyorsunuz. Nefesin zihin ve ruh üzerindeki etkileri muazzam. Bu sebeple tasavvuf ehli tarafından zikir çalışmalarında da nefes kullanılır. Aslına bakarsanız tüm derin ekollerde nefesin önemi büyüktür. Yeterli ve doğru nefes kaygıyı azaltır, odaklanmamızı sağlar. Üst ve alt solunum yolu hastalıkları için koruyucudur. İlerleyici beyin hasarı ile ilgili gelişen hastalıklar, depresyon, tüm bunların tedavisi ve koruyucu olarak nefes terapileri kullanılır. Saymaya başladığımızda doğru nefes almanın önemini anlata anlata bitiremeyiz sanırım. Ama çok önemli ve odaklanmamız gereken konulardan biri de diyafram kası. Yani kaburgalarımızın altını döşeyen ve gövdeyi üst ve alt parça olarak ikiye ayıran bu kas, hava sızdırmaz özellikle bir piston gibidir. Hem kalbe gelen ana toplar damar hem de kalpten vücuda dağılan ana atar damarı süzerek pompalar. Sadece bu kadar da değil. Tüm organların diyafram kası, daha doğrusu nefes sayesinde bir hareketliliği söz konusudur. Diyafram yukarı yükseldiğinde organlar da onunla beraber yükselir ki birçok organ aslında diyafram kasına askı halindedir. Karaciğer gibi. Midede gelip karaciğere tutunur. Hem organlar için askı niteliğinde olması hem de diyaframın hareketiyle beraber organlarımıza, tüm yapılarımıza bir hareket kazandırmamız sebebiyle diyafram kası çok önemlidir. Dokulara yeterli oksijen gitmediğinde bazen dokular şöyle yapabilirler. Enerji elde edinim yollarını değiştirebilirler ki bundan kanserle ilgili hazırlamış olduğum videoda bahsetmiştim aslında. Yeterli oksijen sağlayamayan bu dokular enerji elde etme yollarını değiştirebilirler ve bakteri gibi davranarak kontrolsüz bir şekilde çoğalarak büyüyebilirler. Karşımıza da kanserli dokular olarak çıkarlar. Mistik yaşantıda da nefesin rolü çok büyüktür. Bu sebeple ruh ve zihin arasındaki bağlantıyı, köprüyü sağlar bizim için. Ama gelin biz konuya en basit haliyle yaklaşalım ve vücudu oksijene nasıl doyurabileceğimizi, diyafram kasımızı verimli ve yeterli kullanarak organ sağlığımızı nasıl destekleyebileceğimizi öğrenelim. Nefes egzersizine başlamadan önce doğru duruşu öğrenmemiz gerekli. Doğru duruş anatomik açıdan önemli bizim için. Çünkü akciğerlerimizin havalanabilmesi için kaburgalarımızın esneyerek genişleyebilmesi gerekli. Kaburgalarımız önde döş kemiği dediğimiz şu sternum kemiğine bağlıdır fakat arkada omurgamıza bağlı. Bu sebeple biz kambur durduğumuzda yeterli nefes almayı da engellemiş oluyoruz kendimiz için. Kambur duruş omurgaların hareketlerini kısıtlar. Omurgaların hareketleri ise kendine bağlı olan kaburgaların açılıp kapanabilmesini kısıtlar. Bu yüzden öncelikle dik durmalıyız.
Ve başımızı hafifçe kendimize çekerek boyun, sırt ve bel düzgünlüğünü sağlamamız gerekli ki akciğerlerimize genişleyecek alanı tanımış olalım. Çok profesyonel ya da mistik anlamda bir çalışma göstermeyeceğim size. Birçok nefes tekniği var. Sufi nefes tekniği, 4, 8, 7 gibi teknikler. Ama ben sadece düz, sade, duru nefes almayı öğreteceğim size. Doğru nefes almak için nefes organını kullanmalıyız. Akciğeri kastetmiyorum, burnumuzu kastediyorum. Birçoğumuz ağzımızdan nefes alıp veriyoruz. Oysa nefes almak için kullanmamız gereken organımız burun. Böylece havayla birlikte gelen mikroplar, tozlar, bir takım patojenler de burun içerisinden süzülerek akciğere ulaşmadan önü kesilebilir. Ama biz ağzımızdan nefes aldığımızda bu koruyucu önlemleri kullanmamış oluyoruz ve aldığımız nefes olduğu gibi içinde her ne varsa akciğerlerimize doluyor. Bu yüzden nefes alıp vermek için burnumuzu kullanacağız. Bir doz nefes alırken iki doz nefes vereceğiz. Yani şöyle düşünün. Bir saniye nefes aldıysak bunu 2 saniye olarak vermeye çalışacağız. 2 saniyede aldıysak derin nefesimizi bunu 4 saniye olarak vermeye çalışacağız. Ama mümkün olduğunca eğer bugüne kadar bu konu üzerine çalışma yapmış değilseniz muhtemelen bu dediğim dengeyi 1'e 2 oranını sağlayamayacaksınız. Endişe etmeyin. Birçoğumuz burnumuzdan rahat nefes alamayacağız bile. Önce şunu denemenizi istiyorum. Burnunuzun sol kanadını kapatın ve sağ taraftan derin bir nefes almaya çalışın. Şimdi bunu önce ağızdan üfleyerek verin. Daha sonra nefes çalışmasında mümkün olduğunca burundan nefes alıp burundan nefes vereceğiz. Nedenini de anlatacağım. Şimdi sağ tarafını kapatın, sağ kanadını. Bir şey fark ettiniz mi? Her iki tarafla eşit nefes alamıyorsunuz. Kapalı olan kanal sizde hangisi bilmiyorum ama sağsa sağ, solsa sol. Bunları da açmaya çalışacağız. Önce normal, sakin bir derin nefes alıp veriş çalışalım. Burnumuzdan nefes alacağız ve burnumuzdan nefes vereceğiz. Mümkün olduğunca 1'e 2 oranını korumaya çalışıyoruz. Bir birim nefes alıyorsak onu süre anlamında söylüyorum bu bir birimi, onu iki birim olarak geri vermeye çalışıyoruz. Eğer burnunuzdan nefes vermekte çok zorlanıyorsanız başlarda ağzınızdan da nefes vererek çalışabilirsiniz. Bunu genel anlamda söylüyorum. Bir daha bununla ilgili uyarı yapmayacağım. Ama amacımız burundan nefes alarak burundan nefes vermeye çalışmak. Bu arada zaten oturarak çalışacağız ama derin nefes alışverişlerle beraber baş dönmesi yaşayabiliriz. Vücudumuzdaki oksijen karbondioksit değeri değişeceği için baş dönmesi yapabilir bizde. Bu sebeple endişe etmemenizi rica edeceğim sizden. Gayet normal. Eğer baş dönmesi yaşarsanız egzersiz ara verin. Bir süre normal nefes alışverişlerle baş dönmenizin geçmesini bekleyin. Sonra tekrar egzersizlere devam edebilirsiniz. 8 tekrar olarak burnumuzdan nefes alıp yine burnumuzdan nefes vermeye çalışacağız. Baş pozisyonumuzu, omurga pozisyonumuzu bozmayacağız ve 1'e 2 kuralını korumaya çalışacağız.
Nefes alırken tüm kaburgalarımın açıldığını hissetmeye çalışıyorum. Ciğerlerime doldurmaya çalışıyorum nefesi. Birçoğumuz karnımızdan nefes alıyoruz. Yani nefes alırken karnımızı şişiriyoruz. Evet, yine akciğerlerimiz genişliyor ama aşağıya doğru genişliyor. Biz her yöne doğru açılmasını sağlamaya çalışacağız. Tekrar. Ciğerlerimizin tamamen dolduğunu ve artık doldurulacak bir boşluk kalmadığını hissedene kadar derin nefes alacağız ve tamamen boşaldığını, artık verecek tek bir damla nefes kalmadığını hissedene kadar da nefes vereceğiz. Bunu 8 tekrarlı olarak tekrarlamanızı istiyorum. Şimdi videoyu durdurun ve 8 tekrarlı olarak bu çalışmayı yapın. Harikasınız. Şimdi bu çalışmaya kol hareketlerini de katacağız. Çünkü akciğerlerimizdeki bu genişleme, bu hareketi omuz ve kol kaslarımızla da destekleyebiliyoruz. Özellikle de omuz eklemine gelen, omuza tutulan omohyoid kası hem burada üst göğüste tutunması hem de tiroid bezine olan etkisi sebebiyle kol hareketleri ve derin nefes alışveriş egzersizleri tiroid bezimizin de hareketlendirilmesini sağlar. Bir gün size tiroidle ilgili problemler olduğunda vücutta neler göründüğünü, ne gibi sıkıntılar göründüğünü de anlatırım ama bugün çok ayrıntısına girmeyelim. Sadece kolla birlikte yapacağımız nefes egzersizlerinin hem akciğer kapasitemizi genişletmede daha çok bize yardımcı olacağını hem de tiroid bezimizin hareketlenmesini sağlayacağını bilmemiz yeterli. Şimdi az önce yaptığımız egzersizi kol hareketleriyle birlikte yapacağız. Benim önümde masa var, bana biraz engel oluyor ama yapacağımız şey şu. Nefes alırken kollarımızı yukarıya kaldıracağız ve nefes verirken aşağıya indirip ellerimizi kucağımızın üzerine alacağız. Şimdi tekrar videoyu durdurun ve aynı egzersizi kol hareketleriyle birlikte yapın. Daha derin nefes, daha rahat nefes alabildiğinizi göreceksiniz. Nefes egzersizlerini size öğretmek için doğru bir zamanımı seçtim bilmiyorum. Hala çünkü rahatsızlığım devam ediyor. Bu yüzden burnumdan nefes alıp vermekte özellikle biraz zorlanıyorum ama eminim kendi üzerinizde denediğinizde tekniği rahatlıkla anlayacaksınız. Eğer omuzla ilgili herhangi bir rahatsızlığınız yoksa ve kol hareketleriniz sizi zorlamadıysa nefes egzersizlerinizi artık kol hareketleriyle birlikte çalışabilirsiniz. Buna ek olarak biraz daha özel burun kanatlarını da kullanarak nefes alıp vereceğiz şimdi. Az önce yaptığımız gibi sol tarafı kapatıyorum ve sağ taraftan derin nefes alıp Yine sağ taraftan vermeye çalışıyorum. Neden burnumuzdan vermeye çalışıyoruz nefesi, ağızdan vermek daha kolayken, daha rahat akciğerlerimizi boşaltabilecekken? Burun kökü özellikle nefes verirken, nefes alırken değil de özellikle nefes verirken havalanır. Dolayısıyla sinüzit gibi ya da üst solunum yoluyla ilgili herhangi bir rahatsızlık yaşıyorsanız mümkünse burnunuzdan nefes vermeye çalışarak burun kökünüzü iyice havalandırıp bu bölgede oluşmuş ya da oluşabilecek bakterilerin önüne geçmeye çalışacağız. Şimdi önce duruşunuzu düzeltin, baş pozisyonunuzu ayarlayın. Dik bir duruştayız. Omurgamız sakin ve rahat. Omuzlarımızı da indirdik. Gayet rahat bir pozisyondayız. Sol burun kanadımızı kapatıp sağ taraftan nefes alıp vermeye çalışacağız. Yine 1'e 2 kuralını unutmamaya çalışıyoruz. Şimdi videoyu tekrar durdurun ve sağ burun kanadınızı kapatarak nefes alıp vermeye devam edin. Harikasınız. Bu sırada akciğerlerinizin genişlediğini ve içeriye bolca hava dolduğunu hissetmeye çalışın lütfen. Şimdi akciğerlerimizin farklı loblarını çalıştırmayı deneyeceğiz. Üst loblar, yan kanat loblar ve alt loblar. Karna doğru aldığımız nefesle de alt loblarını çalıştırmaya çalışacağız. Lob dediğim akciğerin bölümleri aslına bakarsanız. Üst lobları çalıştırabilmek için ellerimizi hemen bu döş kemiğinin üzerine koyuyoruz. Ben de şimdi mikrofon var, bu tarafı kapatamıyorum. Üzerine koyuyoruz ve hafifçe bastırıyoruz. Burnumuzdan nefes alıp yine 1'e 2 kuralıyla burnumuzdan nefes vermeye çalışıyoruz. Doldurmaya çalıştığımız yer bu baskı uyguladığımız alan. Hemen elimizin altı. Biraz genişçe koyun çünkü akciğerlerin üst bölgeleri, üst lobları buralarda, yanlarda, bu ortada değil. Ama biz basıncı biraz buradan uygulayacağız. Böyle yandan uygulamak çok kolay olmuyor çünkü. Buradan uygulayacağız ve baskı uyguladığımız yere doğru nefes almaya çalışacağız. Bu bölgeyi hissetmeye çalışacağız. 3 tekrar burada nefes çalıştıktan sonra ellerimizi kanatlara koyacağız. Yani yan akciğer loblarımızın üzerine. Kaburgalarınızı biraz sıkıştırmaya çalışın. Alt kaburgalarınızı sıkıştırmaya çalışın ve buraya baskı uygulayın. Şimdi burayı şişirmeye çalışacağız. Buraya nefes almaya çalışacağız. Yine burnumuzdan nefes alıyoruz, burnumuzdan nefes veriyoruz ve 1'e 2 kuralına uymaya çalışıyoruz. 3 nefes de buraya alacağız. Başlarda bunu hissetmek çok kolay olmaz ama özellikle verdiğimiz bası sayesinde birkaç çalışma sonrasında yanlara doğru, kanatlara doğru nefes almayı da öğrenmiş olacaksınız, merak etmeyin. Ama başlarda çok olmayacak. Endişelenmeyin. Şimdi elimizi karnımızın üzerine koyuyoruz. Şöyle biraz daha geriye doğru geleyim ki siz de rahat anlayın. Alt kaburgalarımın hizasında şu an ellerim. Hemen onun altına yerleştiriyorum elimi. Hafifçe karnıma doğru, çok hafif ama kuvvetli değil, çok hafif bir bası veriyorum orayı hissetmek için. Çünkü nefesi oraya doğru alacağız bu sefer. Karnıma doğru derin nefes alıyorum ve karnımı şişirmeye çalışıyorum.
Bazılarınız da akciğeri şişirmeye çalışırken, bazılarınız da karnı şişirmeye çalışırken daha yetersiz kalacaksınız. Bu çok normal. Bu sizin genel nefes alışveriş alışkanlığınızla alakalı bir durum. 3 tekrarlı olarak da karna doğru nefes alıyoruz. Yoga, pilates gibi birçok egzersiz, spor ekolü nefesi kendi çalışmalarının içine yedirmiştir. Bunun önemini bildiği için. Eğer sizlerin de düzenli egzersiz yapma alışkanlığınız varsa yoga olabilir ya da benim daha evvel yüklediğim tüm vücut esneme egzersizlerini uyguluyor olabilirsiniz belki. Onların da içine yedirebilirsiniz bu nefes egzersizlerini. Ya da her gün her sabah kendinize bir 5-10 dakika ayırıp nefese vücudunuzu doyurmak için bu egzersizleri uygulayabilirsiniz. Eğer konu üzerine merak saldıysanız daha birçok nefes tekniği, nefes egzersiz tekniği olduğunu da bilmenizi isterim. Basit temelleriyle nefes egzersizlerinin hem anatomisini hem de etkilerini sizlere anlatmaya çalıştım. Dilerim sizler için faydalı ve verimli bir video olmuştur. Eğer siz de böyle düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi ve çevrenizdekilerle paylaşmayı ihmal etmeyin lütfen. Hala kanalıma abone değilseniz sizleri de aramıza bekleriz. Bir başka konuda bir başka videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.